AstrodehA ailesinin değerli okurları, haftanın yantrası Şaman Yantra koleksiyonumuzdan Tixnif. Doğum haritalarınızda 12. evdeki zararlı gezegen geçişlerini, ay düğümlerini dengeleyen, her şeyden önce o çok korktuğunuz sade sati döngüsünden geçiyorsanız eğer, Satürn'ün enerjisini şifalandırıp sade sati sürecinde size yardımcı olan gizli ve açık düşmanlıkları mühürleyerek etkisiz hale getiren çok güçlü bir yantradır. Şimdi özellikle sade sati sürecinden geçenlerin hayatındaki zorlukları dönüştürmeye, mühürleyip etkisiz kılmada etkili olsun. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Sizler de yantralar, kristaller, burcunuza göre kullanacağınız sembollerle ilgili detaylar için bizi arayabilir. astrodehastore.com internet sitemizi ziyaret ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. AstrodehA ailesinin değerli okurları, haftanın kristali 140 milyon yıl önce göktaşı çarpması sonucu oluşan, dünyada sadece Navagraha Nehri'nde çıkan bolluğun, bereketin, doğurganlığın, eril ve dişil enerjinin uyumlanmasının kristali shiva lingam. Shiva lingam her birinize bolluk, bereket, şans getirip 7 çakranızı şifalandırıp özel hayatınızla ilgili konularda aşkı, huzuru, güveni arttırsın. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Shiva lingam son derece özel bir kristal. Çok güçlü titreşimleriyle boynumuzda taşıdığımızda karşı cinsle ilişkilerimizi koruyan, iletişim gücümüzü güçlendiren, dış etkenlerden ilişkimizi koruyan çok güçlü bir kristaldir. Çantamızda, iş yerimizde kullandığımızda bolluk, bereket ve istikrarın yüksek titreşimle yaşamlarımızda etkili olmasını sağlar. Bolluk, bereket, şans, para her anda benimle birlikte. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.